Yurdun batısıyla devam ediyoruz sevgili izleyenler. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde yaşayan bir tarihçi ağaç köklerinden çok değişik figürler yapıyor. Kültür tarihi uzmanı Erdoğan Gazioğlu eserlerini müze haline getirdiği evinde sergileyecek.
Burhaniye'ye 3 kilometre uzaklıktaki Tayıeli köyünde yaşayan Erdoğan Gazioğlu önce komşularının karikatürlerini yaptı. Evini adeta sanat atölyesine dönüştüren Gazioğlu yaptıklarıyla köyde bir de sergi açtı. Erdoğan Gazioğlu'nun yeni hobisi ise ağaç kökleri oldu.
Dağlardan topladığım ağaç köklerini temizliyorum. Onlardaki doğal estetiği, güzelliği bozmadan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Fakat onlar beni yönlendiriyor. Onlarda çok özel bir takım anlamlar yüklü olduğunu gördüm.
Gazioğlu ağaç köklerine yaptığı küçük dokunuşlarla birbirinden güzel figürler ortaya çıkarıyor. Emekli tarihçinin yaptıkları çevredekiler tarafından da takdir topluyor.